بسم الله الرحمن الرحيم.
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون.
Çekişmeler devam edecek. Ve yuttebe'al heva, nefsin keyfine uyulacak. Ve yukda bizzan, tahminlerle karar verilecek. Bilgi yok, belge yok, delil yok, hüküm veriliyor, karar veriliyor. Bu böyle yapmış, bu şudur, bu şöyledir, bu iyidir, bu kötüdür. Nereye dayanarak? Duvara dayanarak yani. Ben öyle düşünüyorum diyor. Benim düşünceme göre diyor, bu adam yaramaz diyor yani. Allah Allah, kabak mıydı da kestin baktın ya. Ben öyle zannediyorum diyor. Ve bir de ekliyor. Ben zannımda yanılmam. Allah! Sanki peygamber haşa ve kella. Nasıl yanılmazsın ya? Senin zannının tuttuğu bir yer zor çıkar ya. Ekseri yanılırsın. İnne ba'da zanni ismun. Zanların, tahminlerin çoğu günahtır Allah diyor ya. İctenibu kesîran minezzan. Zan tahminin çoğundan sakının. Çok azı belki tutar. O da ne lüzumu var tuttu mu tutmadı mı riske girmeye, yalan, dedikodu, gıybet, iftira birbirine girmeye ya. Bilgin olmadığı şeyin ardına düşme. Ne karıştırıyorsun? Ama kıyamet alameti.
Geylani Hazretleri işte ne diyor? Efelet şumûsül evvelîne ve şemsûnâ ebeden alâ ufkil ulâ lâ tegrubu. Mektubatta geçiyor bu. Geçmiş bütün evliyanın güneşi battı diyor. Benim güneşim ufukta ebedi batmayacak. Gavs. Gavs-ı Ceylani. Adam denizin ortasına kurtarır. Havada kurtarır. Allah'ın izniyle. Ya Gavs dedim mi Gavs-ı Ceylani? Hemen gelir yani. Kaç kere denemişim ha. Havada düştük düşeceğiz. Küt iniyoruz aşağı, pat çıkıyoruz yukarı. Hayatımız uçaklarda geçti. Oku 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 bak. Durmuyor. Ya Gavs dedim mi Gavs Ceylani gelir. İmam Rabbani de onun büyüklüğünü söylüyor. Allah'ın izniyle. Tutarlar havada uçağı tutarlar. Sen merak et. Bana hurafeci hoca derler. Sensin hurafeci. Sıkıştın mı putlara tapıyorsun. Serseri. Sıkıştın mı farelere tapıyorsun. Biz Allah'ın dostuna Allah ona yetki verdiği için. Çünkü kendi söylüyor. Benim ismimle çağırın gelirim. Allah.
Ve yuttebe'al heva. Nefsin keyfine uyulacak. Ve yukda bizzan. Tahminlerle karar verilecek. Bilgi yok, belge yok, delil yok, hüküm veriliyor, karar veriliyor. Bu böyle yapmış, bu şudur, bu şöyledir, bu iyidir, bu kötüdür. Nereye dayanarak? Duvara dayanarak yani. Ben öyle düşünüyorum diyor.